Söylemini değerlendirdik, konuştuk. Bir tane daha konu var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Sonra da e, AK Partili isimlerin açıklamalarını paylaşacağım. Dün akşam Hande Fırat dedi ki e, emeklilerle ilgili çalışma kapsamında ben de de bir bilgi aldım. Bir, bir takım bilgiler edindim. E, emekliler için evet Cumhurbaşkanı'nın talimatı var ancak Ocak ayına kadar bir şey ödenmesi konusunda bir çalışma yok. Ocak ayından geçerli olacak şekilde çalışma var. Bu çalışmada kademeli olacak. Düşün alana, düşük alana daha çok, daha çok alana daha düşük oranda zam yapılarak bakanlık çalışma yürütüyor diyor. Edindiği bilginin kaynağını söylemiyor ama anladığımız kadarıyla herhalde bakanlıktan. E, burada yine seyyanen zam meselesine falan da değinmiş. Yani ilginç bir şey. Abdülkadir Selvi ile Hande Fırat sürekli aynı programda, aynı programlardalar zaten. Birbirleriyle de paslaşıyorlar. Selvi böyle söylüyor, Abd- Hande Fırat böyle söylüyor. Bir çalışma yok. Bunu bir de çok emin bir şekilde söyledi yani yayında siz de izlediniz. Yani emin bir şekilde yani böyle bir çalışma yok üzerinden falan diyor.
Evet.
Ne yapılmaya çalışılıyor? Ne anlatılmaya çalışılıyor? Birazdan bu açıklamayı unutmasın izleyicilerimiz. Bu ifadeyi AK Partili isimlerin açıklamaları da var. Onlar da garip yani. Buyurun.
Şimdi konu emekli olunca Ekim ayı geldi. Ocak geliyor. Konu emekli, emekli maaşları ki çok büyük bir kam kamuoyunu kapsıyor.
Hı hı.
Çok büyük bir topluluğu kapsıyor.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla kanallar da kendilerini e, sorumlu tutuyorlar veya işte çok güzel reyting aldı. Yani ben akşam C N N, C N N kanalının çok güzel izlendiğini tahmin ediyorum. O atılan e, altyazılar gören zaten ekrana kilitleniyor. Ne konuşacaklar, ne zaman konuşacaklar, ne söyleyecekler. Ya televizyonlar amacına ulaşıyor zaten burada.
Bir de şey değil mi mesela Çetin Bey?
Şimdi
Az sonra bir saat sonra <laughs> geliyordu yani.
evet.
<laughs> Yani konuşun abi yani hani.
Az sonra aynen, aynen. Az sonra diyor reklam koyuyor. Bir reklam bitiyor, tekrar e, konuşuluyor. Bir reklam daha. Ya amaç belli zaten. Kanalların profesyonel e, şeyleri bunlar, yöntemleri. Ama şuna e, ya şu kimsenin umurunda değil Murat Bey. Evet, kimsenin umurunda değil. Herkes kendi cebini düşünüyor, kendi ekranını düşünüyor, kendi reytingini düşünüyor vesaire vesaire. Bakın bunlara da çok mesaj gidiyor. Hande Fırat'a, diğer gazetecilere, Cem Küçük.
Baskı var yani çok ciddi şekilde.
Çok ciddi baskı var. Ya akşam dinledim ben şimdi, tamam güzel güzel konuşuyorlar. Doğru veya yanlış. Herkes fikrini söylüyor. Bakın herkes uzman değil zaten. Ya bir gazeteci, siz de gazetecisiniz. Ya herkes fikrini söylüyor. Siz de çıkıp orada fikrinizi söyleyebilirsiniz.
Hı hı.
O, olay bu. Ama ya şuna şey yapıyorlar. Şurada şuna yazık ediyorlar. Yani e, Emekli kullanılıyor ya. Şu anda emekli canın derdinde olan emeklinin e, hayalleriyle oynanıyor. Ne diyeyim yani? Açıkçası bu hayalleriyle oynanıyor. İşte e, bir kısmı umut vermeye çalışıyor. Bir kısmı daha gerçekçi olmaya çalışıyor. Başka şeyler söylüyor. Yok işte e, akşam da şahit olduk zaten. E Y T yük falan dediler. Ondan sonra. Yok dünyada dört çalışan bir emekliye bakıyormuş da e, Türkiye'de e, iki çalışan bir emekliye bakıyormuş. Bana ne kardeşim ya?
Se- seçim kazanırken öyle olmuyor ama seçim kazanırken bunlar konuşulmadı.
Bu benim suçum mu? Evet. Evet. Yani Türkiye'de iki çalışan bir emekliye bakıyorsa bu emeklinin suçu mu ya? Bu benim suçum mu? Ben emekliler gidip işkurun önünden işsizleri toplayıp hepsini işe mi sokacaklar? Bize ne ya? Emeklinin şeyi ne? Buradaki şeyi ne? Günah, suçu günah ne? Ha bunlar gereksiz yorumlar. Bizim duymak istediğimiz, vatandaşın duymak istediği, vatandaş vaktini, zaman, saatini ayırıyor. Çalışırken ara veriyor, işte işi varsa erteliyor. Orada duymak istedikleri işte neyse gerçek, biraz daha gerçek, gerçeğe yakın açıklamalar. Ya bilmiyorsanız bilmiyorsunuz veya biz bunu duyduk ama her zaman bir ses. Emeklilerin kafasını karıştırıyor bu. Dolayısıyla şuna geleceğim. Yani bu emeklilik konusu, zam konusu çığırından çıktı. Ee, Ekim ayında, bakın Ekim ayında seyyanen zamı verilir. Ee, bu Ekim ayına girer girmez olacak bir şey değil zaten. Bunun için meclis toplanacak, yasal düzenleme olacak. Her şeyin bir prosedürü var. Yani yarın meclis açıldı, hop emeklilere yazın beşer bin lira ekrem. Ya bu olacak iş değil. Bunu herkes biliyor zaten. Dolayısıyla bunun Ocak ayına kadar herhangi bir şey olmayacağı aşikar zaten. Her şey Ocak ayında. Çalışmalar bitecek, seçenekli çalışmalar, prime dayalı mı, kademeli artış mı? Bunların bir tanesi seçilecek. Maliye Bakanlığı onaylayacak. Bütçe, bütçedeki getirisine götürüsüne bakılacak. Bir sürü iş. Dolayısıyla bunların çok fazla böyle bilgi kirliliğini yaymak yerine mantık ortada. En e, en iyimser tahminle en iyimser yapılabilecek şu, bakın en iyimser tahmin, Ekim ayına girip meclis açıldığında işte bir, bir ikramiye verilebilir bakın.
Hı hı.
Verilebilir. Verilmez diye bir şey yok. Çünkü hep söylüyoruz seçim var.
Yani bütün şeyleri unutun siz. E, bütçenin dengelerini, şunu bunu unutun. Seçim var. Ve aşırı derecede emeklilerden bir baskı var. İnanılmaz. Aç, açın, sosyal medya açsınlar, baksınlar. Nefes alacak yer yok emekli, emeklilerin isyanından nefes alacak. Yani adım atacak yerleri kalmadı. Ha, bunu hafifletmek için ne yaparlar? Ekim ayında girdiğimiz zaman işte işte yirmi dokuz Ekim işte özel bir tarih biliyorsunuz. Ha, ikramiye verilebilir, itirazımız yok.
Hı hı.
Versinler. Ama ama Ocak ayında getirecekleri hiç tartışıl, tartışılmayacak artık bir yasa bekliyoruz. Hiç kimsenin tartışamayacağı. Ha şurasını böyle yapmışlar, burasını böyle yapmışlar. yedi bin beş yüz olan, yedi bin beş yüz lira alanların hakkını vermişler. Kök maaş olayını kaldırmışlar. E, sekiz bin lira, dokuz on bin lira alanlar da hakkını yememişler. Hadi yapabiliyorsanız bunu yapın. Bir daha da bu konu tartışılmasın, gündeme gelmesin. Murat Bey.
Peki şimdi e,